Bugün sizinle koronavirüs tehlikesiyle ilgili ve buna karşı alabileceğimiz tedbirlerle ilgili konuşmak istiyorum. Hepimizde büyük bir korku var. Hepimiz virüsün bize bulaşmasından, hasta olmaktan, hatta ölmekten çok korkuyoruz. Bunun için evlerimize çekildik, kendimizi toplumdan izole ettik. Peki bu yeterli mi? Bu doğru bir yaklaşım ama maalesef yeterli değil. Virüsle karşılaştığımızda güçlü bir bağışıklık sistemine de sahip olmamız gerekir. Peki bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için neler yapmamız lazım? Bunun için atacağınız en önemli ve en büyük adım yüksek kan D vitamini düzeylerine sahip olmaktır. D vitamini ile güçlü bağışıklık sistemi arasında ciddi bir bağlantı vardır. Yüksek D vitaminine sahipseniz virüslere karşı o kadar güçlü bir reaksiyon gücüne sahipsiniz anlamına gelir. D vitamini düzeyleri neredeyse hepimizde çok düşük. Kış ayında olmamız nedeniyle bu dönemde güneşten D vitamini de üretemediğimiz için seviyelerimiz daha da düşük. Kış aylarında gripal enfeksiyonlarının zirve yapmasının altında aslında düşük D vitamini seviyeleri önemli rol oynar. Öyleyse D vitamin düzeylerimizi yükselterek koronavirüse karşı güçlü bir immün sisteme sahip olabiliriz. Peki D vitamini düzeylerini yükseltmek için ne yapabiliriz? Bunun için günlük 10.000 ila 30.000 ünite düzeyinde D vitamini almamız yeterli olacaktır. Fakat bu düzeylerde almış olduğumuz D vitamini kalsiyum metabolizması üzerinde olumsuz etki yapma potansiyeli içerdiği için bu takviyeyi K vitamini ile kombine bir ürünle yapmak bizi bu riske karşı korur. Yani günlük 10.000 ila 30.000 ünite D3K2 kombinasyonu bir destekle D vitamini düzeylerimizi yükseltebiliriz. Bireylerin D vitamini seviyelerini optimal hale getirmek, koronavirüs gibi viral enfeksiyonların yayılma hızını, pandemi hızını da azaltır. Yani güçlü immün sisteme sahip bireylerden oluşan toplumlarda pandemi hızı azalır, virüsün kişileri sağlığını etkileme potansiyeli düşer.
D vitamini düzeylerimiz ne olmalı? Sağlıklı insanların kan D vitamini düzeyleri 60 civarına gelmelidir. Eğer kronik bir hastalığınız varsa bu düzey 80 ila 100 arasında olmalı. Kanser hastalarında ise 100'ün üzerinde bir D vitamini düzeyi olmalıdır. Koronadan korkmayın. Koronavirüs eğer güçlü bir immün sistemine sahipseniz size zarar veremez. Aşıyı dört gözle bekliyoruz. Fakat güçlü bir savunma sistemine sahip vücutlar için aşı çok önemli değildir. D vitamini aşının size sağlayacağı olumlu etkilerden daha yüksek düzeyde size katkı sağlar. Öyleyse korkuyu bir kenara bırakıp tedbir almak, virüse karşı vücudumuzu güçlü bir hale getirmek en önemli yapacağımız iştir. Hepinize sağlıklı, koronasız günler diliyorum.